Herkese merhaba, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşımla buluşacağım ama onunla buluşmadan önce size nasıl hazırlandığımı göstermek istedim. En sevdiğim puzzle böyle renkli kazağım. Şimdi giyinmeye gidiyorum. Sonrasında da diğer hazırlıklarımı yapacağım. Giyindiğime göre hazırlanmaya devam edebilirim. Duştan çıktım, giyindim ve şimdi hazırlanmaya başlıyorum. Ben hazırım. Ben şimdi hazırlandım ve çıkıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir sorunuz ya da öneriniz varsa yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.